Η εκτέλεση του προϋπολογισμού απαιτεί ενεργοποίηση όχι μόνο της κυβέρνησης συνεργασίας.
Yunan parlamentosu gece geç saatlerde koalisyon hükümetinin iki bin on iki bütçesini en sonunda onayladı.
Απαιτεί να μεγιστοποιήσουμε τον κοινό παρονομαστή που μας ενώνει και όχι τις τυχόν διαφωνίες, οι οποίες είναι ίσονος σημασίας.
Ek vergiler ve sosyal kesintilerle şekillenen yeni bütçe halkın bütün tepkilerine rağmen üç büyük partinin desteğini aldı. Yunan parlamentosunun bulunduğu Sintagma Meydanı ve başkent Atina'da gün boyu gösterilerin merkezi haline geldi. Ülkede üç yıl önce gösterilerde polis kurşunuyla hayatını kaybeden bir gencin anma günüyle birleşen bütçe görüşmeleri adeta başkenti savaş alanına çevirdi. Sabah erken saatlerde başlayan gösteriler gece geç saatlere kadar devam ederken polisle protestocular arasında sert çatışmalar çıktı. Olaylarda onlarca kişinin yaralandığı ve en az otuz altı kişinin tutuklandığı öğrenilirken birçok banka ve dükkan kullanılamaz hale geldi.